Alo.
Nasılsın?
İyiyim Zeynep, sen nasılsın?
Yani işte iyi olmaya çalışıyorum.
Ben de.
Benim seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var Yiğit.
Benim de sana söylemek istediklerim var. Ama önce sen.
Ben... E, ben artık evliliğimize bu şekilde devam etmek istemiyorum.
Komutanım. Ahmet Paşa çıkıyor.
Peki ne diyeyim? Sen ne diyorsan, sen nasıl mutlu olacaksan.
İyi misiniz komutanım?
Çıktılar.
Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz paşam.
Ya Nizamoğlu, aşk olsun. Hadi hastanede durmadın. Sen evde de durmuyorsun. Ne işin var böyle kapılarda?
Paşam, seni bu kapıda karşılayamadığım gün bil ki Nizamoğlu ölmüştür.
Ya ağzından yel alsın Nizamoğlu. Hadi geçelim içeri hadi. Seni böyle gördükçe ben üzülüyorum. Sen görevinin başına dön Barış.
Komutanım, eğer izin verirseniz Antakya'ya kadar size eşlik etmek isterim.
Artık daha neler. Nizamoğlu'na emanetim bundan sonra. Sen görevinin başında ol ki biz de rahat rahat sohbet edebilelim.
Emredersiniz komutanım.
Buyur paşam.
Gözünüzü dört açın Yiğit.
Emredersiniz komutanım.
Araç bin.
Emredin komutanım.
Ne yaptınız? Ulaşabildiniz mi Namık'a?
Komutanım henüz ulaşamadık. Ablasına ulaştım ama onların da haberi yokmuş.
Ziya Cevran'ın parmağı almasın bu işte.
Vallahi komutanım ben böyle bir şeye pek cesaret edebileceklerini düşünmüyorum.
Göreceğiz. Cevran'ın evine gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Kızım emin misin? Bir kere daha düşünseydin. Ne yapacaksın sen oralarda?
Kocasının yanında olacak işte hayatım.
Her gün bir olay oluyor. Yiğit için endişelendiğimiz yetmedi. Şimdi bir de kızımızı mı düşüneceğiz?
Annem, kocam benim yanımda olamıyor. Benim onun yanında olmam lazım. Bu evliliğin başka yolu yok. Babam.
Allah'a emanet ol kızım.
Ben artık evliliğimize bu şekilde devam etmek istemiyorum.
Paşam, bence asıl olan bu adamların bu işe ne için kalkıştıklarını bulmaktır. Son dönemde Hatay'da yabancılara yapılan toprak satışlarıyla ilgili bazı yazılar okudum. Pek de azımsanmayacak bir araziden bahsediyorlardı.
Biliyorum Nizamoğlu. Hatta bu konuda bir araştırma yapılması için emir de verdim. Hatay cennet bir köşe. Ama bu kadar hareketli bir bölgede kim ne için arazi alır?
Bu arazilerin bir kısmında petrol araması yapıldığını biliyorum. Ama yine de akıl karıştırıcı. Allah'a emanet olun paşam.
Sen de Nizamoğlu. Hadi yat dinlen biraz.
Nizamoğlu, ziyaretinize gelemedim. Kusuruma bakmayın.
Geldin ya şimdi. Geceleri sizin sayenizde rahat uyuyoruz yüzbaşım.
Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet.
Efendim güzelim.
Şimdi.
Seve seve.
Komutanım. Komutanım iyi misiniz? İyiyim, iyiyim.
Vedat! Komutanı araçtan çıkar. Komutanı araçtan çıkar. Güvenliğini alın.
Emredersiniz komutanım. Komutanım iyi misiniz?
Bende bir şey yok. Asker başını çarptı. Önce onu al.
Komutanım önce siz.
Önce onu al dedim. Ben kendim çıkarım.
Emredersiniz komutanım.